Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Şevket Öğretmen. Yanıt Okul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle doğrusal denklemlerin bir alt başlığı olan doğrusal denklemlerin grafiğini ele alacağız. Hazırsanız dersin açıklamalar kısmında bulunan dersin P D F'sinin çıktısını aldıysanız hadi gelin dersimize başlayalım. Arkadaşlar ilk etapta doğrusal denklemlerin grafiğine bakarken eksenlere paralel olan doğruların grafiğiyle başlıyoruz. A bir gerçel sayı olmak üzere y eşittir a şeklindeki doğrular arkadaşlar x eksenine paraleldir. Aşağıda y eşittir üç ve arkadaşlar y eşittir eksi iki doğruların grafikleri verilmiş. Arkadaşlar baktığımız zaman y eşittir üç ne demek? Y'si üç, x'i de değişken olan noktalardan oluşan doğru parçası demek. Yani bu, bu doğru. Y'si her zaman üçtür. Y eşittir eksi iki ne demek? Y'si her zaman eksi iki, x'i de arkadaşlar artan ya da azalan, yani x'i arkadaşlar her değer olabilir. Ama y'si kesinlikle sabit, eksi iki doğru parçasıdır. Y eşittir doğruları arkadaşlar her zaman x eksenine paraleldir. Bu çok önemli bizim için. Doğruları x eksenine paraleldir kısmı ciddi derecede önemli. Şimdi y eşittir üç doğrusu x eksenine paralel olup y eksenini de sıfır üç noktasında kesmekte. Evet arkadaşlar bu ne demek? Ee, x'imiz sıfır, y'miz üç demek. Şurada bu noktada kesiyor. Bakın y eksenini x'i sıfır, y'si üç noktasında kesiyor. Y eşittir eksi iki doğrusu da x eksenine sıfır üç noktasında kesiyor. Y eşittir arkadaşlar e, eksi iki doğrusu da x eksenine yine paraleldir ve y eksenini sıfır eksi iki noktasında keser. X'i sıfır, y'si eksi ikidir. Devam edelim. Şimdi b bir gerçel sayı olmak üzere x eşittir b şeklindeki doğrular da y eksenine paraleldir. Ne demek istiyoruz? X eşittir sıfır ve x eşittir eksi dört doğruların grafikleri verilmiştir. Arkadaşlar x eşittir sıfır doğrusu bu doğrudur. Doğrusudur. Y, x eşittir eksi dört doğrusu da bu doğrudur. X eşittir eksi dört doğrusu bakın y eksenine paralel olup x eksenini eksi dörde sıfır noktasında keser. Çünkü bu nokta eksi dört noktasıdır. Y'si de sıfırdır. X eşittir sıfır doğrusu da y eksenine çakışıktır arkadaşlar. Çünkü bakın bu nokta üzerinde, yani y ekseninde aslında e, x'ler her zaman sıfırdır. Haliyle y eksenine çakışıktır. Ve x eksenini arkadaşlar sıfıra sıfır noktasında keser. Bunlar arkadaşlar sınavlarda, test sorularında karşınıza çıkabilir. Onun için lütfen dikkatli olun. Şimdi buraya bakarsak y eşittir sıfır, y eşittir eksi üç, x eşittir dört ve x eşittir eksi üç noktaları verilmiş. Yukarıda denklemleri verilen doğruları aşağıdaki gibi koordinat sistemine çizelim. Tamam, doğrular arasında kalan bölgenin alanının kaç birim kare olduğunu da bulalım. Hadi gelin yapalım arkadaşlar. İlk etapta y eşittir sıfır ile başlıyorum. Şimdi size bir soru. Y eşittir sıfır doğrusu burası mıdır? Burası mıdır? Tabii ki nedir arkadaşlar? Bu doğrudur. Y eşittir sıfır doğrusu burasıdır. X'leri değişken, y sıfır. Y eşittir sıfır doğrusu.
Tamam. Y eşittir eksi üç doğrusu arkadaşlar. Şurası değil mi? Y'si her zaman eksi üç. Şu doğru. Y eşittir eksi üç doğrusu. Bu da doğrumuzu da çizmiş olduk, göstermiş olduk. X eşittir dört doğrusu. Şurası değil mi arkadaşlar? X eşittir dört doğrusu. Tamam. Ve son olarak x eşittir eksi üç doğrusu. O da burası. Bu doğruları da çizdikten sonra arkadaşlar sorumuz bitti mi bitmedi. Bu doğrular arasında kalan bölgenin alanı soruluyor. Yani aslında şuranın alanı sorulmuş oluyor bize. Burada bir dikdörtgenim var. Bakın şurası üç birim. Şurası da sıfır dört dediği için dört birim. Yani aslında tamamı yedi birim. E, dikey uzunluğumuza baktığımız zaman arkadaşlar şurası üç olduğu için üç birimdir. Ve bu, bu şekil bir dikdörtgen olduğu için alanımız alan yedi çarpı üçten yirmi bir birim karedir deriz. Devam edelim. Geldik arkadaşlar orijinden geçen doğruların grafiğine. Very important. A ve B sıfırdan farklı bir gerçel sayı olmak üzere. A x artı B y eşittir sıfır. Bakın bunda artı c kısmı yok. A x artı B y eşittir sıfır şeklindeki doğrular eksenlere paralel olmayacak biçimde orijinden geçer. Orijinden geçen doğruların denkleminde sabit terim sıfırdır. Şimdi örnek olarak iki x artı y eşittir sıfır doğrusunun grafiğini çizmemiz isteniyor. Hadi gelin bu doğruyu çizelim. Şimdi doğruların grafiklerini çizmek için şu mantık izlenir. Hangi mantık izlenir? Şu mantık. X eksenini noktayı kes, kestiği noktayı bulmak için y'ye sıfır verilir. Y eksenini kestiği noktayı bulmak için de x'e sıfır verilir. Hadi gelin bu mantığı kullanarak sorumuza başlayalım. Şöyle yapalım. X eşittir sıfır ise ne olur arkadaşlar? Y eşittir sıfırdır. Y eşittir sıfır ise x eşittir nedir? sıfırdır. Bu ne demek? sıfıra sıfır yani sıfıra sıfır. sıfıra sıfır noktası neydi bir önceki derslerimizden hatırlayın. Orijin yani başlangıç noktası sıfır noktasıydı. Bu noktadan kesinlikle geçer. Peki zaten orijinden geçen doğruları incelediğim için bunu zaten az çok tahmin etmişsinizdir. Ama soruyu birazcık daha, grafiği birazcık daha inceleyelim. Şimdi x'e ben burada bir verdiğim zaman x eşittir bir ise y eşittir eksi iki olmaz mı arkadaşlar? Y eşittir eksi iki. Haliyle bire eksi iki noktasından da geçer. Bir de arkadaşlar x'e negatif bir değer verelim. X eşittir eksi bir ise eksi iki buraya artı iki diye geçeceği için y eşittir ikidir. Yani eksi bire iki noktasından da geçer. Şimdi bunları dik koordinat sisteminde yerleştirelim. sıfıra sıfır noktası orijin noktası zaten burasıydı. X eşittir eksi bir iken y'miz iki idi. X eşittir eksi bir burası olsun. Y'si bir, iki burası olsun. Şu noktadan geçer. X eşittir eksi bir iken y iki. X eşittir bir iken y'si de eksi iki idi. X eşittir bir iken y'si eksi iki idi. Eksi bir eksi iki şurası.
Yani bu noktadan da geçiyor. O zaman arkadaşlar geçtiği noktaları birleştirirsek doğrumuzun grafiği, doğrumuzun grafiği şu şekilde karşımıza çıkar. Şu şekilde. Bitti. Arkadaşlar genelde doğru denklemlerin ismi yani iki x artı y eşittir sıfır kısmı şu doğrunun üç uç kısmına yazılabilir. iki x artı y eşittir sıfır. Orijinden geçen doğru mu? Evet, orijinden geçiyor. Ee, arkadaşlar bir sonraki dersimizde bu doğruların eğimlerini inceleyeceğiz. Eğim pozitif mi negatif mi? Ama şimdiden biliyorsanız söyleyeyim, bu doğrunun eğimi negatif arkadaşlar. Devam edelim. Orijinden geçmeyen ve eksenleri kesen doğruların grafiği. Arkadaşlar orijinden geçen doğrulara baktığımız zaman ax artı by formatındaydı. Sabit kısım yoktu. Haliyle orijinden geçmeyen kısımlarda sabit kısım olmak zorunda. Aradaki fark bu. A, B, C sıfırdan farklı bir gerçel sayı olmak üzere. A x artı B y artı C. Bunu şuraya yazalım arkadaşlar. A x artı B y artı C eşittir sıfır. Bakın orijinden geçen doğrularda artı C kısmı sıfırdı, yoktu. Orijinden geçmeyen doğrularda yani eksenleri kesen noktalarda artı C kısmı vardır. Şeklindeki doğrular orijinden geçmeyecek şekilde eksenleri kesen doğrulardır. Eksenleri kesen doğruların denklemlerinde sabit terim sıfırdan farklıdır. Evet, ikinci önemli olan ve üzerine basa basa söylediğim şey bu. Lütfen dikkatli dinleyin. Devam. Şimdi aşağıda denklemleri verilen doğruların grafiklerini çizmemiz isteniyor. Arkadaşlar ilk etapta A, A, A şıkkıyla başlayalım. üç x eksi iki y eşittir altı. Şöyle yapalım. İlk etapta y eşittir sıfır ise ne olur? üç x eşittir altı olur. Yani x eşittir iki gelir. X eşittir iki. O zaman ikiye sıfır noktasından geçer bu. ikiye sıfır. Bir de şey yapalım. X'e sıfır verelim. X eşittir sıfır ise eksi iki y altı ise arkadaşlar y noktası eksi üç değil mi? Haliyle sıfır eksi üçten de geçer. İki tane nokta bulmak soruyu çözmemize, grafiği anlamamızda, nasıl bir şekil olduğunu anlamamızda bize yardımcı olur ve yeterlidir. Hadi gelin bunları şekil üzerine gösterelim. ikiye sıfırdan geçiyormuş. X'i iki, y'si sıfır burası mı? sıfıra eksi üçten de geçiyormuş. X'i sıfır, y'si eksi üç burası mı? Evet burası. Bu iki noktayı birleştirdiğimiz zaman doğrumuzun grafiğini çizmiş oluyoruz. Bitti bu kadar. Doğrumuzun ismi de arkadaşlar üç x eksi iki y eşittir altı idi. Hatta bakın bunu şu şekilde de gösterebiliriz. Şu şekilde. üç x eksi iki y eksi altı eşittir sıfır. Ax artı by artı c formatında c dediğimiz sayıda bir sayı sıfırdan farklı olmak üzere. Devam edelim, B şıkkına bakalım. üç x artı dört y eşittir on iki. Burada eksenleri kestiği noktaları bulmak için x eksenini kestiği noktayı bulmak için y'ye sıfır veriyoruz. Y eşittir sıfır ise gitti. üç x on iki ise x dörttür. Yani dörde sıfır noktasını kesiyor. Y'ye sıfır verdim. X eksenini kestiği noktayı buldum. dörtte kesiyormuş. Y eksenini kestiği noktayı bulmak için de x'e sıfır veriyoruz. Verelim. X eşittir sıfır ise şurası gidecek. dört y on iki ise y üç gelir.
Yani sıfıra üç noktasından da geçiyormuş. Yani bunları yerleştirirsek sıfıra üç ne demek? X'i sıfır, y'si üç. dörde sıfır ne demek? X'i dört, y'si sıfır. Bitti. Arkadaşlar bunları birleştirirsek grafiğimizi çizmiş oluruz. Ve e, grafiğimizin ucuna grafiğimizin ismi olan üç x artı dört y eşittir on ikiyi yazalım. Artı on iki diğer tarafa da atılabilir. üç x artı dört y eksi on iki eşittir sıfır. Evet, ax artı by artı c formatında. C dediğimiz sayı eksi on iki sıfırdan farklı, haliyle eksenleri kesiyor. Arkadaşlar geldik bir diğer örneğimize. Örneğimize bakarsak aşağıdaki denklemlerin karşılarında verilen kutucuklarda uygun olanı işaretlememiz isteniyor. Denklemler verilmiş, eksenlere paraleldir, x eksenini keser, y eksenini keser gibi. Hadi gelin sorumuza bakalım. Muhteşem bir soru. X artı y eşittir sekiz. Bakın x artı y eşittir sekiz denkleminde artı c kısmımız yok. Artı c kısmımız yoksa ne yapıyordu? Eksenleri kesiyor muydu, kesmiyor muydu? Bakın x'e sıfır verdik. Y'si sekiz, yani şunu söyleyebiliriz. sıfıra sekiz noktasından geçer. Ya da ya da arkadaşlar y'ye sıfır verirsem x'i x'i sekizdir ya da sekize sıfır noktasından geçer. Bunu analiz edersek şu şekilde diyebilir miyiz? X'imiz sıfır iken y'miz sekiz burada bir yerde. Ya da x sekiz iken y sıfır burada bir yerde. Tamam mı? Şu şekildedir deriz. Bitti. Yani e, eksenlere paralel mi? Hayır, hiçbir şekilde eksene paraleldir. X eksenini kesiyor arkadaşlar, y eksenini de kesiyor şeklinde deriz. iki x eşittir y artı dörde bakalım. Arkadaşlar bu birinci sorudaki gibi tek tek grafiğini çizmeyeceğim. Şu şekilde analiz etmenizi istiyorum. Hepsini bir tarafa toplayın. iki x eksi y eksi dört eşittir sıfır. Yani bu denklem ax artı by artı c formatında. C dediğimiz sayı sıfırdan farklı mı? Evet farklı. O zaman bu, do- bu doğru denklemi eksenleri ne yapar? Orijinden geçmez. Eksenleri keser. X eksenini de keser, y eksenini de keser. Eksenlere paralel değildir. üç x eşittir altıya bakarsak, üç x eşittir altı denkleminde her tarafı üçe böldüğümüz zaman x eşittir iki olarak karşımıza çıkar. X eşittir iki. Şimdi x eşittir iki doğrusu ne demek? bir, iki. X'i iki, y'leri değişken demek. X eşittir iki. X eşittir iki, x eşittir noktaları arkadaşlar, x eşittir a doğruları daha doğrusunda y eksenine paraleldir. Doğru mu? Y eksenine paraleldir. Ee, pardon, paralel dedik, keser kısmı yaptık. Eksenlere paraleldir kısmını şu şekilde söylüyorum bakın. Y eksenine paralel, y eksenine paralel ve x, x noktasını ikiye sıfırda keser. Devam ediyorum. Y artı iki eşittir sıfır. Y artı iki eşittir sıfır doğrusu arkadaşlar y eşittir eksi iki doğrusudur. Yani y'si eksi iki olan doğru şudur. Y eşittir eksi iki.
X'leri arkadaşlar değişkendir. Y eşittir doğruları, y eşittir A ya da B doğruları pozitif ya da negatif olur fark etmez. X eksenine paraleldir. Eksenlere paraleldir ama sadece x eksenine ve y noktasını keser arkadaşlar. Y eksenini keser şeklinde deriz. Muhteşem bir soruydu. Tüm öğrendiğimiz bilgileri bu soruda analiz etmiş olduk. Devam edelim. Arkadaşlar geldik bir diğer sorumuza. Aşağıdaki koordinat sisteminde x artı iki y eşittir dört doğrusunun grafiği verilmiştir. Bu doğru üzerinde bulunan K noktasının apsisi A, ordinatı eksi bir. L noktasının apsisi de eksi iki ve ordinatı B'ymiş arkadaşlar. Apsis demek arkadaşlar x ekseni üzerinde bulunan noktalar demek. Ordinat demek y ekseni üzerinde olan noktalar demek. Farklı bir şekilde karşınıza çıkabilir ama siz artık biliyorsunuz. Devam edelim. Buna göre A ve B değerlerinin değerlerini bulmamız isteniyor. Şimdi şunu hiçbir zaman unutmayın. Arkadaşlar kök denklemi sağlar. Kök denklemi sağlar. Ne demek istiyorum? Verilen nokta her zaman o denklem üzerindedir. Bu ne demek? X eşittir eksi iki iken y'si b demek. X yerine eksi iki yazarsanız eksi iki artı iki y eşittir dört ise iki y eşittir altı, y eşittir üç. Yani aslında bu y değeri neydi? B. Aslında b değerimiz üç olarak karşımıza çıktı. Bitti. Devam ediyorum. Şimdi a'yı bulacağım. X yerine a yazdığım zaman y'si neymiş? Eksi bir. Yaz- yazalım bu denklemde. X yerine a yazıyorum a. Y'miz neydi? Eksi bir artı iki çarpı eksi bir eşittir dört. A eksi iki eşittir dört ise a eşittir nedir? altıdır. Bitti bu kadar. Bizden a ve B, ve b değerlerini bulmamızı istiyordu. A eşittir altı, B eşittir üç olarak bulduk. Bitti bu kadar. Muhteşem bir soruydu. Bu soruda bilmen gereken şey şu. Denklem, denkleme arkadaşlar her zaman verilen e, noktalar sağlar. Çünkü o denklem üzerindedir. O doğru üzerindedir. Arkadaşlar geldik bir diğer sorumuza. Aşağıdaki koordinat sisteminde üç y eksi iki x eşittir on sekiz doğrusunun grafiği verilmiştir. Bu şekilde. Doğru ile eksenler arasında kalan üçgensel bölgenin alanını bulmamız isteniyor. Arkadaşlar üçgensel bölgenin alanını bulabilmemiz için x ve y eksenlerini kestiği noktalarını bulmamız gerekir. X eksenini kestiği noktayı bulmak için y'ye sıfır verelim. Çünkü bu noktanın y'si sıfırdır. Y eşittir sıfır ise burası gidecek. Eksi iki x on sekiz ise x değeri nedir? Eksi dokuz. Yani arkadaşlar bu nokta eksi dokuz noktasıymış. Ama uzunluk negatif olamayacağı için toplam uzunluk dokuz birimdir deriz. Devam. Arkadaşlar burası y eksenini kesiyor. Haliyle x eşittir sıfırdır. X eşittir sıfır ise ne gelir? üç y eşittir on sekiz, y eşittir altı olarak karşımıza çıkar.
Burası, bu nokta altıymış zaten pozitif. Bu uzunlukta altı. Üçgensel bölgenin alanını bulmamız isteniyor. Alan neydi arkadaşlar? Dik üçgenin alanı bu dik üçgendir. Dik kenarlarının çarpımının yarısı. Bitti. altı ile ikiyi sadeleştirdim. üç, dokuz kere üç, yirmi yedi birim kare. Bizim doğru cevabımız olacak. Bitti bu kadar. iki x artı y bölü üç eşittir dört doğrusu ile ilgili aşağıda verilenlerden doğru olanlarını işaretlememiz isteniyor. Şimdi arkadaşlar bu doğru denklem aslında şu doğrudur. iki x artı y bölü üç eşittir dört kısmını bu tarafa attım. Eksi dört eşittir sıfır. X eksenini kestiği noktanın apsisi ikidir. X eksenini kestiği noktayı bulmak için y'ye sıfır veriyorduk. Y eşittir sıfır ise iki x eksi dört eşittir sıfır, iki x eşittir dört, x eşittir iki. Gerçekten apsisi ikidir kısmı doğruymuş. Devam. bire altı noktası doğru üzerindedir. Arkadaşlar ne demiştim? Doğru, nokta her zaman doğru üzerindeyse onu sağlar. Hadi gelin koyalım bakalım sağlıyor mu? X'e bir vereceğim, y yerine altı. iki çarpı bir, iki. altı bölü üç, iki, eksi dört. Gerçekten sıfır eşit mi? dört eksi dört arkadaşlar. Gerçekten sıfır. Evet, bu noktada bu doğru denklemini sağladığı için doğru üzerindedir. Devam edelim. Y eksenini kestiği noktanın x eksenini kestiği nokta x eksenine uzaklığı altı birimdir. Şimdi şöyle yapalım. Bir kere y'ye sıfır verdiğim zaman x iki çıkıyordu. Yani ikiye sıfırdan geçiyor. Tamam. X'e sıfır verirsek x'i sıfırsa y bölü üç dört gelecekse y'si on iki gelir. Y eksenini kestiği noktanın yani on ikinin x eksenine olan uzaklığı altı birimdir. Hayır arkadaşlar, on iki birim. Bu yanlış. Doğru cevabımız sadece ilk ikisi olacak. Bitti bu kadar. Arkadaşlar geldik bir diğer sorumuza. Sorumuza bakarsak aşağıdaki koordinat sisteminde verilen A B C D karesinin A B kenarı x ekseni üzerindedir. Ve denklemi üç x eşittir beş y olan D doğrusunun karenin C noktasından geçmekteymiş. Muhteşem bir soru. Şimdi O A altı birim olduğuna göre karenin alanının kaç birim kare olduğu soruluyor bize. Şöyle yapalım mı? Kare demek tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olan doğru par-, e, geometrik şekil demek. A B uzunluğuna ben A dersem B C uzunluğu da A olur. Ve x ekseni, bakın şu noktanın koordinatı x'i A artı altıya, y'si arkadaşlar A olan noktadır. Ve e, bu derste şunu öğrendiniz siz, nokta her zaman denklemi sağlar. Hadi gelin sağlatalım. Denklem neydi arkadaşlar? üç x eşittir beş y. X'imiz ne? A artı altı. üç çarpı A artı altı eşittir beş çarpı y'den. Y'miz de A olduğu için beş A. Buradan A değerini bulacağım. üç A artı on sekiz eşittir beş A ise buradan iki A on sekiz, yani bir A değerimiz de dokuz olarak karşımıza çıkıyor. Bizden karenin alanı isteniyordu. Karenin alanı A çarpı A'dan A karedir.
A karedir. A da dokuz olduğu için dokuzun karesinden karemizin alanı ve cevabımız, sorumuzun cevabı seksen bir birim karedir deriz. Arkadaşlar geldik bir diğer sorumuza. Sorumuza bakarsak yukarıdaki koordinat düzleminde verilen D, E ve F doğrularının denklemi aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diye soruluyor. Şimdi burada arkadaşlar D doğrusu, D doğrusu Y eksenini kesiyor ve X eksenine paralel. bir, iki, üç. O zaman bu nokta Y eşittir, daha doğrusu bu doğru Y eşittir üç doğrusu. Bakalım Y eşittir üç doğrusu, B ve D gitti. E'ye bakarsak bir, iki, üç. X, X noktasını X eksenini kesiyor arkadaşlar. O zaman x eşittir eksi üç doğrusu olacak. X eşittir eksi üç, x eşittir eksi üç. Geldik buraya. F doğrusu arkadaşlar x eşittir sıfır doğrusu mu? Y eşittir sıfır doğrusu mu? Hangisi? Hangisi? Burası F noktası. F doğrusu da pardon. Y eşittir arkadaşlar. Y eşittir sıfır doğrusu. Neden? Bakın bu x ekseni üzerindeki tüm noktalar e, y eşittir sıfır noktasıdır ve x'ler artar ve azalır. Y eşittir sıfır doğrusu. Soru çok güzel hazırlanmış. Ee, öğrenci arkadaşlarımız çelişkiye düşebilir ama artık sizler düşmeyeceksiniz. Geldik arkadaşlar bir diğer sorumuza. Yarıçapı R olan dairenin alanı pi r kare olarak bize verilmiş ve tanımlanmış. Aşağıdaki koordinat düzleminde x eksenine teğet olan ve K merkezli bir çember verilmiş. Bu da çok güzel, tamam. Çember üzerinde bulunan A noktası, yani burası x eşittir sekiz ve üç x eşittir dört y doğrularının kesim noktasıymış. Şimdi x eşittir sekiz ne demek? Arkadaşlar şu mesafe sekiz birim demek. Şurası yarıçap R ise burası da yarıçap R'dir. Ve o zaman şu noktanın koordinatı, yani A noktasının koordinatı x'i sekiz, y'si de iki R olan noktadır. Ve arkadaşlar nokta her zaman denklemi sağlar. Hadi gelin sağlatalım. Yarıçapı bulacağım. O şekilde de arkadaşlar çemberin alanını bulmuş olacağım. Pi'yi de üç alacağım. üç çarpı sekiz eşittir dört çarpı iki R. Arkadaşlar R, Y uzunluğumuz iki R artık. yirmi dört eşittir sekiz R ise arkadaşlar her tarafı sekize bölersem yarıçapı üç olarak bulduk. Bitti bu kadar. Yarıçap üç birim. Şimdi yarıçap üç birimse yarıçapı üç birim olan dairenin alanı pi r kareden pi'de üç almamız isteniyor. üç çarpı yarıçapta üçün karesi. üç çarpı üçün karesi dokuz. dokuz kere üçten arkadaşlar dairemizin alanı yirmi yedi birim kare ile C şıkkı bizim doğru cevabımızdır deriz. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadardı. Umarım sizler için çok güzel bir ders olmuştur. Bir sonraki dersimizde bu konumuzun son başlığı olan eğim konumuzu ele alacağız. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.